Seydiler'den İnebolu şu anda 60 kilometre. Tüneller yapıldığında, yollar düzelttiğinde bu yol 35-40 kilometreye düşecek. Ve liman yapıldığında aynen Seydiler bölgenin lojistik bir alanı haline gelecek.
Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu Limanı'na gelen mühimmatların kanlılarla Ankara'ya taşınması sırasında 9 aylık yavrusuyla yollara koyulan ve Kastamonu Kışlası yakınlarında silahların üzerine yatmış şekilde donarak hayatını kaybeden Şerife Bacı'nın memleketi Kastamonu'nun Seydiler ilçesi hem istihdam hem de lojistik üst merkezi haline geliyor. Türk kadınının Kurtuluş Savaşı'nda verdiği mücadelenin sembolü haline gelen İnebolu'dan Ankara'ya kadar olan tarihi yolun İstiklal Yolu Milli Parkı ilan edilmesiyle birlikte bölge hem turizm hem de fabrika açısından önem kazandı. Çalışmalarına 1990'lı yıllarda başlanılan ve son 5 yılda büyük bir hamleyle alt ve üst yapısı tamamlandıktan sonra faaliyete geçen Seydiler Organize Sanayi Bölgesi ilçe tarihindeki önemine yeniden kavuştu. Ankara'ya en yakın liman olan İnebolu Limanı'ndaki çalışmalarla tünellerle geçirilecek olan İnebolu yolu ve Kırık yolunun tamamlanmasıyla büyük bir önem kazanacak olan ilçe, hem tarihteki önemine kavuşacak hem de istihdam ve lojistik üst merkezi haline gelecek. İlçeye inşa edilen OSB'de firmaların üretime başlamasıyla başta İstanbul olmak üzere diğer şehirlerden Seydiler ilçesine göç edilmeye başlandı. Seydiler'in İnebolu'ya uzaklığının 60 kilometre olduğunu söyleyen Seydiler Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili ve Seydiler Belediye Başkanı Mehmet Erdoğan şunları söyledi.
Bunu yatırımcılarımız biliyor. İnanın musunuz, iki tane arsamız var. Parselimiz organize sanayide. Ona talep üst üste geliyor. İnebolu Limanı yapıldığında Seydiler üzerinde Ankara merkezli, Ankara merkezine en yakın, en kullanılabilir liman olması hasebiyle önemi bir kat daha artıyor. Yatırımcı buraya cazip geliyor, yatırımcının buraya gelme noktası. Bunlar bittiğinde zaten Seydiler tam lojistik bir merkez olacak. Mustafa Kemal Atatürk en güvenli yer olarak Kurtuluş Savaşı'nda cephaneler denizden, deniz yoluyla İnebolu Limanı'na getirip de Kurtuluş Savaşı'ndaki durumda savaş alanına bu yoldan, güvenli yoldan, İstiklal yolundan taşınmışsa o işte o zaman işte aynen şu anda bizim burası o öneminin binaen şu andaki liman yapıldığında, yollarımızın kısaldığında tünellerle ne bileyim şeyler, Ankara merkezine en yakın liman olacak. Çünkü diğer limanlarımız yakın değil. Buranı topladığımızda 200 kilometreye düşecek. Bu manada çok önemli bir yer arz ediyor. İşte o Seydilerli Şerife Bacı bu yolda gelerek o kış şartlarında işte o önemi, onu da söylemeden geçmeyeceğiz. İşte Kastamonu Kışlası önünde donarak ölmesi, vefat etmesi, şehit olması. O anda, o zaman şehidi belki farkında değiller ama biz şu anda anlıyoruz. Onun işte o demin dediğim ışıklandırmanın sembolünü onu yapacağım oraya. Allah izin verirse, sürpriz olarak söyledim ama Allah izin verirse biz hep ona borçluyuz. Bugünleri o kahramanlara borçluyuz. Allah onların hepsinin mekanları cennet olsun.
OSB'nin önemine değinen Başkan Erdoğan yaptığı açıklamada şunları ifade etti.
Seydiler inşallah nasıl Kurtuluş Savaşı'nda o önemini Şerife Bacı'yla kazanmış, şu anda da bu organize sanayiyle önemini fazlasıyla yakalayacak. İnşallah temennimiz o hepimizin. Biz de ona ilme katabilirsek, bir katkı sunabilirsek ne mutlu bize. İstihdam noktasında sıkıntımız yok. Konut noktasında da şu anda habire cevap veriyoruz. Konutlar bir taraftan yapılıyor. Şu anda bile devamlı sürekli konut yapımı devam ediyor. Göç alıyoruz. Yaklaşık organize sanayi bölgemizde 750-800 çalışanımız var. Yani bu büyük bir istihdam. Şu 3 yılda bu gerçekleşti. Ve bunun hemen hemen 150-200'e yakını bayan. Önümüzdeki yıl bu iki katına çıkacak. Yani iki katına derken en az 1500 kişi çalışan olacak organizede. Birkaç yıl sonra bu 2-3 binleri bulacak. Biz onun hazırlığındayız. Görmüşsünüzdür, organize sanayimizin altyapısı, üst yapısı bitti. Yaklaşık Sanayi Bakanlığı'ndan kredi marifetiyle yollarımızı üst yapıyı yaptık. Altyapısını yaptık. İşte elektrik, ne bileyim her şeyi bitti. Sadece girişimciler gelecek. Zaten gelmesine de gerek yok. Şu anda bir iki parselimiz var. Onlar da pürüzlüydü. Yatırım yapmayan girişimcilerimizi, onları da bilahare biz geri alıyoruz. Yatırım yapacak girişimciye vermek üzere geri alıyoruz. Organize sanayi hem bölgeye hem seydilerimize büyük bir ilme katacak. Şu anda 20 tane fabrikamız faaliyette. 20 tane. Bunun büyük çoğunluğu ağaç sanayi, mermer, yiyecek, Bunlar ağırlıklı organizasyon. Tabii istihdam çok önemli. Şimdi bir firmamız gelecek, hemen hemen 400-500 çalışan olacak tekstil üzerine İstanbul'dan geliyor. Çünkü İstanbul'daki potansiyeli biz buraya taşıyoruz. 20 fabrikamız şu anda faaliyette. 12 tane fabrikamız yapım aşamasında bitmek üzere. Önümüzdeki yıl onlar da faaliyete geçecek. Bizim birkaç tane bir yapılmayan fabrikalarımız var. Onlar da başlıyorlar proje aşamasında. 105 hektarlık sanayi bölgemiz, o oraların hazine arazisi, çoraktı. Yaklaşık 15-20 yıl sonra Kastamonumuzun en büyük ilçelerinden biri olacak. Bunu net ve açık söyleyeyim. İnsanlar yatırım yapmak için koşarak geliyorlar. Çünkü Seydilerin geleceği çok parlak. Onun hazırlığındayız. Çok projemiz var. Onları biz karşı gelmeye, karşı koymaya, karşılamak için amadeyiz burada.
1990'lı yıllarda Seydiler OSB'nin çalışmalarına başlanıldığını ve son 5 yılda ivme kazanarak faaliyete geçtiğini belirten Başkan Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Şevket Gencoğlu yaklaşık 30 yıl burada belediye başkanlığı hizmet verdi. Allah rahmet eylesin. Biz o zaman belki öngörmüyorduk bu alanı. Oranın elektrik konusunda uğraştı, bilmem ne yol konusunda uğraştı. Ya, yıllar 90'lı yıllar. İlmeyi de şu 5 yılda kazandık. 4-5 yıldaki atılım büyük bir atılım oldu. İstanbul'dan buraya geri dönüşler var. Büyük şehirlerden geri dönüş var. O bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Göçe karşı şu anda burada hani bu bizim maliyetler şu bu. Dedim ya, konut ihtiyacını cevap vermek zorundayız. Geçtiğimiz hafta İstanbul'dan bir yatırımcı 17 aileyi buraya getiriyor. Daha 6 tanesine daha ev bulamadık şu anda. 11'ine bulduk. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar yani geri dönüşler var.